Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da çok gizemli bir yer göstereceğim size. Ya bir yürü git ya. Çok güzel bir yer göstereceğim şimdi. Şimdi hani şu Tom Han olan yer var ya. Buradaki yere geliyorsunuz. Ya bir yürü git şuradan ya. Neyse buraya geliyorsunuz. Bir tane mal gelmiş. Ha, buraya geliyorsunuz. Şimdi burada şurada bir kasa var değil mi? Şimdi buradan geliyorum ben. Geldim şimdi. Şurada bir kasa var. Bununla işimiz yok. Geliyorsunuz buraya. Yukarı çıkıyorsunuz. Şimdi burada bir yer var. Burada bir duvar var ya. Bunun arkasına bakarsanız parlayan bir şey görürsünüz. Buraya tıkladık. Bir dakika, tıklamadım. Açılmıyor. Tıkladım, bakın bir yer, bir bölme açıldı. Buraya giriyorsunuz. Burada merdiven var. Çıktınız. Hoppala. Burada böyle mükemmel bir gizli bir yer var. Burada adamlar öyle bir makine icat etmiş ki adamların makinesinden para fışkırıyor. Vay, abiniz zengin. Abiniz zengin, abiniz zengin. Abinize şakıl şakıl yapmayın. Abinizde para ver, para para. İşte dedik ki yani bunu ben hiçbir yerden çalmadım. Komple gezi Brookhaven'a geleyim dedim. Ama bir baktım bir şey parlıyor. Bir tıkladım. Bir şey çıktı. Çıkmak istiyorsanız buraya iniyorsunuz geriye. Buradaki yeşile tıklıyorsunuz. Geriye çıkıyorsunuz burada. Sonra kapanıyor. Şuradaki duvarın arkasındaki şeye tıklıyorsunuz. Ya şu an kendimi çok yararlı birisi hissediyorum. Biraz Brookhaven oynayalım. Ne yapalım? Dur bakayım, buradan bir araç alalım. Bas. Abiniz zengin. Paraları saçalım. Of. Ya yürü git lan. Döverim ha. Evet arkadaşlar, güncelleme gelmiş. Brookhaven'a 2023. Bakın güncellemesi gelmiş. Happy Halloween 2023. Burada görev var. Şurada balonlar gelmiş. Şurada şeyler gelmiş. Bal kabakları gelmiş. Her yerde var. Bak beyaz var orada bir tane.
Ben şuraya bir gireyim bakayım. Buraya böyle şeylerle girilmiyor galiba buraya. Aa, girildi lan. Hayret. Buradaki duvar ne için? Şuraya tıklarsam ne olur? Hiçbir şey olmuyormuş. Peki ben buradan geçersem ne olur? Geçemedim şimdi. Şu an bir şey bulmaya çalışıyorum. Başka bir gizem var mı diye. Ha. Bu arada şu bir tane daha gizem göstereceğim. Onu da arkadaşım göstermişti bana. O da Roblox'ta bayağı gizli bir yer biliyor. Şimdi onu göstereceğim. Bir hastaneye gitmemiz gerekiyor. Bas bakayım emmoğlu. Ha, buradan değil, pardon. Karıştırdım. Ya bu ne oğlum ya? İn lan şundan. Al motosiklet al. Ben şurada hızlı hızlı gidelim. Bas bakayım. Şöyle hastaneye doğru geldik. Şunu da bana bir arkadaşım göstermişti. Buraya geldikten sonra in bakayım motordan. Şimdi buradan geldikten sonra bakın. Şuradan bir gizli bir yer var. Orayı görmeyin, boş verin. Ama buradan şöyle zıplayınca girebiliyorsunuz. Ben şimdi onunla uğraşamam. Başka bir şey var. Şimdi hani şurada röntgen yeri var ya. Burası. Buranın arkasında bir bölme var. Buraya giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra masanın altına eğiliyorsunuz. Bak burada mavi bir ok var. Tıkladık mavi oka. Buraya geldik. Burası su. Haberiniz olsun. Buraya geldikten sonra dur bakayım. Neresi orası? Şurası mı ne? Hı? Yok, bu taraf değil, diğer taraf. Diğer en iç taraftakine gittik. Buraya gidiyoruz. İşte buradaki böyle sehpa var. Hop bakın bunun altında bu var. Buna tıkladıktan sonra bu denize geliyoruz. Bu sihiri de bana arkadaşım göstermişti. Böyle bir sihir. Yani gizemli. Ne diyorsun emmi oğlum? Aa, klip açıkmış. Bir dakika ya, orası nerede? Ha. Neresiydi orası? Şura mıydı? Evet, orası. Şuradaki gizemli yeri de bilirsiniz. Ben mi elime el feneri alayım. El feneri gel buraya. Aç el fenerini.
Hı. Burada bir canavar çıkıyormuş. Binde bir ihtimalle. Açıl bakayım. Hı. Buradan nereye gidiyorduk lan?
Gelecek adama da güvenemezsin ki. Çünkü o büyük bir risk bence o.
Ya o insanla bir gelecek olmaz zaten.
Bir yuva yıkmak büyük bir risk bence, bir ev yıkmak. Sen bahane olmuşsundur, sen ol ikisinde olma.
Ha, burada mıydı canavarın olacağı yer? Evet, galiba burasıydı.
Ya diyelim ki senden önce ayrılmış olabilir.
Açı bakayım.
Yok, mahkemeye verene kadar ayrılmamış.
Kayboldum.
Yok yok, yani mesela herhangi bir diyelim.
Kaybolmamış.
Ha.
Önceden atıyorum bir sene önce ayrılmış. Sonra tanışmışsın. Hani yani bu adamın ayrılış nedenini bilmiyorsun. Sana anlattığı kadarını biliyorsun.
Tabii karşımda kocam hiç kimse ayrılmaya kimse. Şimdi ben kocama diyorum ya, lafını bozması lazım. Gelse karşımda otursa, belki o kim bilir neler anlatır.
Şu an ne yaptığımla ilgili hiçbir fikrim yok. Öyle sana dolaşıyorum.
Ama
Ha, şuradan atlayak bir ya. Şurada drone vardı. Ona binek.
İkimiz aynı anda beraber anlattığımız aynı konuyu ama kimin ne olduğu
Ora bura mıydı lan? Evet, burası. Drone'a geldik. Bu drone yerine ben bulmuştum.
O yüzden de diyorum aman ya.
Böyle harita sonuna çıkak mı? Haritanın sonuna gidelim. Gelin.
Yani benim yaşım Ben de kendime kalkar söylüyorum.
Bu sonsuz zaten. Drone'a binen Musti.
O yüzden
Haritanın dışına çıkabilir miyim acaba?
Ben sevgilimle Allah ömür verirse evimi gücümü yaptığımı giderim. Ne oğlunu bıraktım ne ben onu bıraktım. Zaten şimdi güzel bir insan da çıksa karşıma, hakikaten güzel bir insan diyelim ki tanışmışsınız, 10 numara adam geliyor. Ben birincisini düşünemiyorum sevgilimle hep beraber bir yaşamayı. Ben sevgilimi bırakamam. Çünkü diyelim ki adama verdim, birisi Ankara'da çocuklar, örnek veriyorum. E sevgilim gelmiyor. Ben bırakamam.
Niye gelmiyor? Gelecek.
Mesela gelmiyor yani, istemiyor. Ben burada yaşayacağım diyor.
Çıktım, dur.
Çıkmaz çıkmaz tabii.
Şuraya zıpla. Heh.
Yani kriterlerinden biri de o.
Hoppa. Dünyanın dışına düştüm.
Ne diyorum kendi kendime? Emekli
Ne oldu lan, boşluğa gittim.
olamazsam kafam
Ve gökyüzüne bakın.
20 yıl
Oyun kastı ve çöktü ve geri başladı.
Herhalde ki o sevgilim
Ulüp ben de geldim. Ulüp. Şu an kapanıyordur ama boş ver. Uhu. Aa, Lami. Ben de geldim emmi oluyor.
Ben
Dur. Lan ne yapıyorsun? Zıpla lan şuradan. Lan son 4.
Yarı yarıya destek olur mu dedim.
Uhu. Daha son 2.
Şimdi o ben de öyle düşünüyorum. Gerçekten öyle düşünüyorum.
Maaşları yarısı o da yarı yarıya
Dans 9.
Maaşları yarı yarıya dedim. Yarı yarıya dedim. Sıkıntı yok dedim. Ay çok sevindim dedim. Ben korktum dedi. Hepsini alırım dedim. Ya niye alayım hepsini dedim. Almayacağım hepsini. Ay lazım olur.
Ya bırak beni ya. Allah Allah mal ya. Ben anlamış.
Ya bir
Bu la benim mi lan? Değilmiş. Ne yapıyorsun lan eşek?
Şimdi o şöyle alacak. Hiç maaş almayacak.
Evet arkadaşlar, bu o gizli yerde ve bulduğuma göre video bu kadardı. Sanırım senin mi Galatasaray'a giydin? Evet, o da Galatasaray'a giymiş.
Şerefine
Ben Galatasaray'ın ne var lan?
Yani 3 tane de fazladan vereceklermiş ki.
Excuse me.
Dengeliyorlar.
Bunun üstünde ne var lan?
O da o şirketin arkasından herhalde çıkartılmış gibi oldu zaten.
Boş ver.
Aynen.
Onlar normalde
Onlar çıkartmadı. O iyi de bonus.
Oha lan. Bug'da kaldım. Oha lan. Nereye geldim? Oha. Şimdi arkadaşlar şimdi ben bunun içine girdim. Bir tane daha patlatalım. Kapan bakayım kapı. Kapı kardeşim, kapansana üstüne. Mangallar mı kapatıldı? Koy bir tane daha. Patlat bir tane daha. Dın dırırın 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 dın dın. Dın dın dırırın dırırın dırırı düt düt. Ne bakıyorsun emmoğlu? Dın dırırın dırırın dın dın dın. Abi göbeğime girdin, ne yapıyorsun? Ya kapansana kapıyı. Hele hele. Hele hele.
Bütün hepsini bir anda yaptık.
Ne bu dokunuyorduk, ne yapıyoruz?
Hastanede
Lan kapı. Kapan lan, devletme beni.
yine altına yapıyordu. Yine ben uğraştım. Ama
Evet arkadaşlar, neyse boş verin onu.
Enfeksiyon var.
Şuradan geri çıkalım.
Burası beni 3-4 diş beni öldürdü. Yaparken de öldürdü.
Denizden çıkalım.
Eve geldim yine böyle böyle. Hastanede klinikte 6 ay Babası eve gidince vurdu dediler.
Ha, denizden çıkma yeri neresiydi? Ha.
Ama ben bir akşam hastayım. Dört o geçti.
Çık.
Ama bu esmerler öldü.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik.
Oo, böyle
Bir tane gizli yer gösterdim. Bir tane daha gösterdim. Ve videomuz bu kadardı. Hepinize
Ha, kız bir şey olmasa içinden hastalıktan zayıfladım.
görüşürüz.
Hasta mıyım acaba? Der gibi. <laughs>